Arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Şimdi Java programlamada arkadaşlar bu değişkenlerin nasıl kullanıldığını göreceğiz ve metotların. Ben burada işte örneğimi önceden işte hazırlamıştım. Şimdi bu örneğin üzerinden gideceğiz ve ben sizlere bunları işte açıklayacağım. Şimdi hatırlayacaksınız, ilk dersimizde bir proje işte oluşturmuştuk. Şimdi bu projeye burada arkadaşlar bir class oluşturuyoruz. Bu class'ın adı değişkenler olsun. Şimdi bu class'ta değişkenlerin nasıl kullanıldığını hep beraber göreceğiz. Ben burada önceden hazırlamıştım arkadaşlar bunu. Bunun üzerinden devam edelim. Zaman kaybı olmasın diye. Evet. Her Java programının çalışması için bir main class'ına arkadaşlar ihtiyacımız var. Bir de CTRL Space tuşuna bastığımızda arkadaşlar Java'da, evet, görüyorsunuz, bütün var olan hadiseler burada sıralanmıştır arkadaşlar. Bizim projemizde, evet, bunlar bir kullanabileceğimiz tipler. Ben bunların içinden 3 tanesini seçtim. Yani bize kolaylık olsun. Arkadaşlar, şimdi mesela string tipinde bir mesaj işte olmuş olsa, mesela böyle bir mesajımız var. Bu mesajı işte ekrana basmak istediğimizde yine println fonksiyonundan faydalanacağız arkadaşlar. Bakın, mesajı string tipinde işte oluşturuyorum ve ekrana basıyorum. Sayı tiplerimiz bir şimdi bunları ekrana basalım, çalıştıralım. Değişkenleri işaretliyorum. Seçiyorum buradan. Değişkenler Java run file dediğimizde arkadaşlar aşağıda. Evet. Üçü de çalıştı arkadaşlar. Çok başarılı. Yalnız buraya sayı 1 demişim. Ona 2 diyeyim. Kaydedeyim. Çalıştırayım. Evet. 1, 2. Problem yok arkadaşlar. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim. O diğer örneğimiz metotlar. Metotlar üzerinde duralım. Metotlar 1 diyelim buna. Evet, örnek olması açısından. Evet arkadaşlar, şimdi metotları çalışırken de burada hazırlamış olduğum metotlar var. Ekran işte yazma metotları diye. Şimdi bu metotları Şimdi ne olduklarını buradan inceleyelim. Şimdi bizim metodumuzun bir başlangıç class'ı var. Yani bizim burası işte ana class'ımız. Burada işte ekrana yaz diye bir fonksiyon. Yani bir fonksiyonu çağırmışız. Ama fonksiyona burada olduğu gibi, evet, string tipinde bir parametre yollamışız. Şimdi bu parametreyi ekrana basacak olan yine sistem class'ına ait olan, evet arkadaşlar, burada işte yazıcı. Bizim parametremizin adı cümle. Bunu çalıştıralım. Metotlar 1 Java'yı seçiyorum ve run files yapıyorum. Ve daha sonra evet çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer örneğimiz arkadaşlar, çoklu metot olursa ne olacak? Mesela olabilir. Yani o da mümkün. Bu sefer yine işte ekleyelim bir tane class metotlar 2 diyelim. Buradan itibaren evet. <clears throat> Burada da yine arkadaşlar ekrana basan fonksiyonumuz var. Burada cümleyi gönderiyoruz. Böyle bir fonksiyon var. Cümleyi gönder. Yani arkadaşlar burada işte iki tane fonksiyon var. Bu birinci fonksiyonumuz ekrana yaz. İkinci fonksiyonumuz cümleyi gönder. Şimdi burada yalnız fonksiyonun fonksiyonu çağırması var. Dikkat edin arkadaşlar. Cümleyi gönder fonksiyonu ekrana yaz fonksiyonunu çağırıyor. O ise onun üzerinde. Evet. Eğer ki ben bunu çalıştırırsam göreceğiz arkadaşlar. Merhaba dünya işte yazacak. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.